Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream Soccer Lego demiyorum biliyorum. Allah! Arkadaşlar. Bugünün 3. videosu. Söyleyeyim bu arada yani 3 3. Dün de 3 yükledim, bugün de 3. Ama hep böyle 3 video yüklemeyeceğim yani. Benden umut beklemeyin. Evet arkadaşlar, şimdi direkt maça mı geçsek? Biraz güç arttırmak istiyorum. Ben kaleciyi bir 71 yapayım. Yok kaleciyi de. Hücumlar da iyi. Bir dakika. Kötü olan neresi var işte. Kale. Kale göstereceğim. Ha, dur. Player DB link'teydi galiba. Yok. Şeyin üstü, aynen buradaydı. Bunun en üstündeydi. Şuradan geçiyorduk aynen bunu. Train diyorduk. Aran. Ma yok şey yapacağım. Train. Yes. Ya neden onlar çoğaldı? Ya üf. Bir tane hemen izleyelim, bir daha güçlendirelim.
Long ago, mighty heroes.
Ya neden uzun ya? Ben bu oyunun videolarını bazen çekiyorum ama hiç izlemiyorum. Mal gibi bir oyun ya. Çok kötü. Ya mal o. Z Z Z Dragoş. Sana. Sadece Google Play değilmiş. Nino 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 Nino. Ne oldu? Çüş, çok güzel. Şimdi 73. Summer. İsmi Summer. Aa yazmış demek ki o ismi. Ama güzel isim. <laughs> Tamam. Daha geçmeyelim şimdi adımızı var. Bu iyi lan. Atletico Madrid. Arda Turan görüyorsunuz arkadaşlar. Thiago'nun üstünde 10 numara. Oy. Atletico Madrid. Yenildik arkadaşlar. Arda Turan var. O bizi bitirdi. Arkadaşlar bittik. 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 Bittik.
Welcome to this cup game. Should be a Close one, but neither team will want to go out at this stage.
Geç geç. Biz beyaz mıyız, maviyiz biz. Tamam.
We're underway then. What can we expect here today?
Aynen maviler biziz.
Passed out wide then. Garcia.
Aman ne ya? Ama yapmışlar kısaltma. Ya şu şunlara baksanıza ya.
Well, his team are keeping the ball for fun here.
Çok güzel oynuyor adamlara bak. Yenildik. Yenildik ya. Çüş.
And he shoots.
Yes.
Goalkeeper's ball. Well taken this one out.
Ah. Şimdi ileri ileri ileri. Defansınız iyi mi?
Oh, he steps up to steal the ball. One cleanly.
Ha? Bizimki iyi. Zo. Ha.
The defender gets the shot in.
Vur.
Hits the upright.
Go. Adama değil. İnşallah kornerdir. Hadi. Ya üf, korner değil.
Well, early day for this game. Cleared forward by the goalkeeper. That's well played. Good challenge. Passed inside. Great tackle. Passed inside. Great patience here. A few olays from the crowd here. Great challenge.
Arkadaşlar sesim ileriden geliyorsa siz izleyin o zaman normal. Siz zaten yeri gelince anlarsınız sesim yani ne demek istediğimi.
Captain on the ball. Well intercepted.
İleriden geliyor yani. Görüntüde ilerleyince anlarsınız.
Strong challenge there.
Ya üf, ver şu topu.
Oh, and that's given away.
Ah. Oha. Ya kırarım ayağını.
There's the whistle.
Zı.
Fingers crossed.
Kıracağım ki ben bunların ayağını. Sinir oldum anne. Tamam.
Here we go then for the second half. Another 45 minutes to enjoy.
Kimse yok ya. Üf. Zıt.
Oh, he takes
Yaptılar bize.
tackle.
Zın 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 zın. Hadi. Ya yürü. Vur vur.
Oh, he steps up to
Ne biçim pas atıyorsun? Şike mi yaptılar size?
Garcia. Great tackle.
Zın.
Vur.
Pulls the trigger.
Ya ben senin gibi oyuncunun ya. 0-0 kaldık. Ya 1-0 yeneceğiz ya da 0-0 kalacağız. Ya öf.
Superb challenge.
Arda Turan'ı alsaydık onlardan güçlü olurduk. Arda Turan'a bak bak nasıl geliyor.
Oh, he takes the ball cleanly.
Verdim içeriye ver ya öf.
Garcia. Good stuff. He reads the game so well.
Sağ ol. Biz de buna şike yaparız.
Great challenge. The defender then back on the ball. Nice work there.
Vur.
Played in field.
Aferin, yürü yürü yürü. Çok yavaş koşuyorsun.
Oh, that's a foul.
Oh, bayağı.
Oh, it's a straight red.
Kırmızı A zo zo zo. Dur lan. Şöyle vuracağız.
Oh, that is a Sunday morning player shouldn't have been guilty of.
Hayır. Hayır, çok bastım ama bak şöyle yaptım. Bıraktım, bayağı hızlı gittim. Neyse.
Launched upfield by the keeper.
Kaç dakika?
Good stuff.
6 dakika olsun. Oh. Ressamı.
Good ball.
Veremezsin.
One cleanly.
Pasmaz.
Sends it long.
Gel gel. Zın. Za işte. Zın. Hayır.
He's onside here. The defender could be in trouble here.
Za za za.
Oh, he takes the ball cleanly. Great tackle.
Check up. Zın.
Well intercepted. Sends it for a few more goals that have been nice. Not really what the fans were after.
Bir dakika arkadaşlar. Bana mı seslendin? Geldim. Kapıyı indireceğim, kapıyı indireceğim. Filmimiz ne oldu? Filme gidecektik.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Burada bitireceğiz. Aa, artı 15 dakika falan da var değil mi? Doğru.
30 minutes.
Bir dakika. Hayır. Ya hadi alın şundan. Ya o kadar da oyun sildim ha.
No advantage there.
Çüş. Kırmızı kart istiyorum bana ne? Bekle.
Oh, nice tackle. Sends it long. Oh, and that's given away.
Ver lan.
One cleanly.
Vur. Korner ondan bırak ondan. Sun. Penaltılar hadi. İkinci yarısı.
15 minutes left to avoid the dreaded penalty shootout. One cleanly. Oh, nice tackle. Oh, good challenge. Oh, and that's given away. Shoots behind that. And that's gone out for a corner. The fourth official has indicated 1 minute of stoppage time.
Ya anne bir dakika ama videodayım. 2 dakika çok uzun değil.
Sends it long. Well, we're still level after extra time, so it's the dreaded penalty shootout.
Hadi hadi hadi. Penaltı hadi penaltıları.
So the penalty shootout about to start. Surely he'll put this one away. Good gamble by the keeper there.
Ya ne var? Tut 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 tut.
Can he keep his composure? Oh, he's hit the woodwork.
Tuttum.
Surely he'll put this one away. Oh, he saved it.
Ya tamam ya dur.
Can he finish it?
Durdurayım geldim. Ya anne videoyu 2 dakika ne olursun. Kapat o telefonu. Tamam dur. Ya Allah'ım ya.